Merhaba sevgili İstanbul halkı. Bugün sizlere Atnalı büyüsü hakkında bir video paylaşıyoruz. Büyüler gerçek medyum hocalar tarafından yapılan gerçek işlemlerdir. Bunu Medyum Lebibe Hoca ifade ediyor. Ona göre büyü ilmi yakından daha iyi bir şekilde bazı şeyleri bilmek ve havas ilimlerine sahip olması gereken bir süreçtir ve bu konuda oldukça yetenekli olması da gerekir. Onun yetenekleri oldukça üstün olduğu için bu medyumu iyi bir şekilde değerlendirmeniz de gerekmektedir. Karşınızda sizleri dolandırmak isteyen birçok medyum olabilir ve kendini medyum diye size ifade edebilir. Bu yüzden gerçek bir medyumla çalışmanız da gerekmektedir. Atnalı büyüsü birçok ailenin tercih ettiği, şanslarının açıldığını veya işlerinin daha iyi bir hale getirdiğini veya sizleri nazardan koruduğunu ifade edebilir. Gerçekte Atnalı büyüsü ise hayatınıza birçok noktada sizlere yardımcı olan ve birçok konu altında yer alan bir süreçtir ve oldukça eski bir sürece dayanmaktadır. Bu yüzden Atnalı büyüsünü yaptırırken kesinlikle hangi amaçla yaptıracağınızı çok iyi bir şekilde bilmeniz de gerekmektedir. Atnalı büyüsü hakkında bilgi edinmek veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Lebibe Hoca'ya ulaşabilirsiniz.